Herkese merhaba dostlarım, ne haber, nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Videoma, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere P U B G Mobile'de kasma sorununu göstereceğim arkadaşlar. E, cihazlarınız kesinlikle kasmayacak. Videoyu sonuna kadar dinleyin, sizler de yapabileceksiniz. Şimdi arkadaşlar Game Booster bu programı indiriyorsunuz. E, ben bunun linkini açıklamaya koyacağım. Açıklamadan da bunun linkini indirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi videoyu sonuna kadar dinleyin, sizler de yapacaksınız. Şimdi arkadaşlar burada Andgame var ya, yeşil. E, orayı siz P U B G Mobile'e eklerseniz, e, ben ekledim. Şimdi arkadaşlar buradan bak Boost var, Ultra Boost var, G F X Tool var. Değil mi arkadaşlar? Bakın bu Boost. İlk önce bu Boost'a gelelim, bakın. Game Boost. Yapsın bunu arkadaşlar. Tarasın bunları, güçlendirsin. Şimdi sizlere e, geri kalanını göstereceğim. Optimize etti arkadaşlar bunları. Şimdi arkadaşlar buradan çıkıyoruz. Optimize etti. Önemli olan bu, burayı optimize ediyorsunuz arkadaşlar. Burayı optimize ettik ya. Ettikten sonra G F X Tool'a geliyoruz arkadaşlar. Buradan istediğinizi e, seçebilirsiniz. Bakın istediğinizi seçiyorsunuz. E, dokuz yüz altmış, bin, bin iki yüz seksen. Arkadaşlar burayı siz böyle bırakın. Tamam, böyle kalacak burası. Ultra Boost var burada gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Oyun severlerin aradığı
Hemen bekle, bunu mikrofonunu hemen sesi kısalım. Arkadaşlar bu program kesinlikle e, iyi bir program, kesinlikle işinize yarayacak. E, zaten her videomda detaylı bir şekilde anlatıyorum, detaylarını anlatıyorum sizlere. Bakın arkadaşlar bunu da geldim, dikini açtım değil mi? Yeşil ettim. Her şeyi yaptım. G F X Tool'u da yaptım. Bakın her şeyini yeşilledim. Şimdi arkadaşlar P U B G Mobile'e giriş yapıyoruz. Üstüne basarak giriş yapıyoruz. Sonradan üstüne basıyoruz burada böyle bunları yapacak ve sonradan oyuna girişimizi yapacağız arkadaşlar. Hemen yapsın. Yani girmeden önce ilk önce bunu böyle yapın arkadaşlar. Ondan sonra tekrardan oyuna girin. Ultra Boost, bakın bunların hepsini yapıyor. Tamam dedi. Yaptı arkadaşlar.
Ve Eylül'de
Ve hemen ben oyuna giriş yapıp geliyorum. Şimdi arkadaşlar en önemli yere geldik. Benim için bu en önemli yer arkadaşlar. Zaten şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar sizlere. Eğer e, hiç bunları kullanmıyorsanız bile Buradan genelden grafiklere geliyorsunuz. Burada arkadaşlar bakın bu dengeli. Dengeli yüksek değil mi? Bu akıcı yüksek olacak arkadaşlar. Sizde de mesela akıcı orta olabilir. Siz de ortaya alın. Mesela dengeli orta yapmayın. Kesinlikle ve kesinlikle uyarırım sizlere. Akıcı yüksek yapıyorsunuz. Buradan tamamen basıyoruz. Ayarlar değiştirildi. Dalgalanma karesinde bir şey bir şeyler bir şeyler değil mi arkadaşlar? Şimdi hemen ben oyuna giriş yapayım. Sizler de görün. Girişimizi yaptık dostlarım. Şimdi hemen oynayalım. Sizler de görün. Arkadaşlar çekmemi istediğiniz video varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Eğer yapamadığınız bir şey olursa kesinlikle ve kesinlikle yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ben sizlere yardımcı olmak için her zaman yorumlar kısmında arkadaşlar bekleyeceğim. Yani her zaman yorumlarınıza cevap vereceğim. Ee, bu arada arkadaşlar cihazım Huawei P otuz Lite.
Team match, let's go.
Bunu da bilmenizi isterim. altmış dört gigabayt.
The blue team has scored for the first time! Reloading!
Daha ilk oyunum. Yani ona göre.
Nice shot!
Aldım ve arkadaşları da beni aldı. Gördüğünüz gibi zaten arkadaşlar oyunda hiçbir kasma yok. Şöyle bakın akıcı jiroskop da var bende. Jiroskop da açık. Şöyle bombayı sallayalım. Lan lan lan. Bir yerden arkadaşa geldi de oradan sıktı o yüzden. Bayağı bir canım gitti. Yani arkadaşlar bu arada yani ilk oyunum, elim soğuk olabilir. Yani biraz golsüz oynayabilirim. Kusura bakmayın artık. Arkadaşımızın M S'si var. Kesinlikle Arap zaten, bunu biliyorsunuzdur zaten.
Killed!
Bitti. Yani gördüğünüz gibi zaten arkadaşlar oyun kesinlikle ve kesinlikle kasmıyor. Zaten kassa ben bu videoyu sizlere çekmem. Buna emin olabilirsiniz dostlarım. Yani videoyu da çok da uzatmak da istemiyorum yani.
Expired!
Yani ban yeme falan fistan hiçbir şey yok yani arkadaşlar. Kesinlikle emin olabilirsiniz.
Cover me!
Ay ay. Yani ilk elim olmasa zaten ben kimseye kill vermem arkadaşlar. Ölmem bile. Çünkü ilk elim olduğu için ölebiliyorum. Yani o da olabilir.
Lan oğlum bir gidin la. Var ya arkadaşını vuruyordun, kendisi başkası gelir la. Benim takım arkadaşım nerede la? Baksanıza takımda kaç kişiyiz, kaç kilim var. Evet arkadaşlar, zaten gördüğünüz gibi videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.